Dersimize geçmeden önce Kur'an eğitim ve öğretimi nedir? Önemi nereden kaynaklanır? Bu noktada birkaç kelam etmek istiyorum. Sevgili izleyiciler, Kur'an-ı Kerim önce Allah kelamıdır. Allah kelamını Melek Cebrail'e öğretmiştir. Melek Cebrail bu ilahi kelamı beşer planında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme öğretmiştir. Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başta ashabına ve onlar da daha sonraki nesillere bu yüce kelamı intikal ettirmişlerdir. Günümüze kadar Kur'an-ı Kerim lafzıyla, manasıyla bir bütün halinde Müslümanlara intikal etmiş ve inşallah bundan böyle de kıyamete kadar intikal edecektir. Allah Kur'an-ı Kerim Kıyamet Suresi on altıncı ayetten başlayan bölümlerde şöyle buyurur. Ey Muhammed! Dilini o vahyi çarçabuk, çabucak almak için hareket ettirme. Hiç şüphe yok, onu senin kalbinde toplamak ve onu sana belletmek bize aittir. Onu sana okutmak bize aittir. Ve nihayet onun açıklaması, beyanı da bize aittir. Bu Kur'an'ın altını çizdiği önemli bir gerçektir Kur'an eğitim ve öğretiminde. Şöyle ki, Kur'an Arapça dil kalıpları ile beşer planına inmiştir. Onun ilk muhatabı bir Arap insandır. Arap toplumu içinden çıkmıştır. Kendisi Arapça olmasına rağmen, muhatabı bir Arap insan olmasına rağmen bu ayetler özellikle Kur'an'ın kendisine has bir okunuş biçiminin olduğunu, onu Allah kendisinin peygamberine Melek Cebrail vasıtasıyla okutacağını bildirirken hepimizin dikkatlerini çekmektedir. Yani Allah peygamberine al bunu dilediğin gibi oku dememiştir. Onu okutmak bize aittir derken Arapça bir kelam olan Kur'an'ın diğer Arapça metinlerden farkının olduğunun altını çizmiştir. Yani Allah Resulü ilk muhatap, ilk Kur'an muhatabı Hazreti Peygamber, Kur'an'ı Allah'ın kendisine meleği aracılığıyla öğrettiği usul ve metotlar çerçevesinde okuyacaktır. Demek ki Kur'an-ı Kerim denildiğinde gerek harf, kelimeleri, lafızları ve gerekse manasıyla tamamen kaynağı Allah'tır ve Hazreti Peygamber aldığı gibi, öğrendiği gibi okuyacak, okutacak, anlayacak ve anlatacaktır. Kur'an-ı Kerim bu ifadelerinden sonra bir başka pasajda Müzzemmil dörtte ona has okuyuşun, okunuşun ne olduğu hakkında da bize güzel ve açık bilgiler vermektedir. Şöyle ki bu ayette Müzzemmil dörtte Hazreti Peygamber'e hitaben doğrudan şahsına ve dolaylı olarak bütün Müslümanlara ey Muhammed, Kur'an'ı tertil ederek oku. Bir başka ayette Furkan otuz ikide biz onu, Kur'an'ı tertil ederek okuduk. Yani kaynağından öyle geldi, muhatabına öyle öğretildi, muhatabı olan Hazreti Peygamber de öyle okumakla emrolundu. Namaz kıl, haccını yap, oruç tut, nasıl kesin ve şüphesiz emir ise Kur'an Kur'an'ın okunması noktasında da tertil emirdir. Kur'an-ı Kerim her mümin tarafından tertil üzere okunacak ve o çerçevede okutulacaktır. Bu ayetler hakkında İslam bilginleri, tecvid alimleri farklı yorumlar yapmış olmalarına rağmen birleştikleri ortak cümleler şöyledir. Tertil, Kur'an'ı harf harf, kelime kelime, ağır ağır, yavaş yavaş okumaktır. Hakkıyla okumaktır. Aslına uygun okumaktır. Ve bu tarifler özellikle Hicri dördüncü asrın başlarında tertil kelimesi tecvid kelimesiyle eşit anlamda değerlendirilmiş ve artık tecvid bir ıstılah olarak, bir terim olarak kitaplara geçmiş ve Kur'an'ın aslına uygun bir şekilde öğretilip öğrenilmesinin özel disiplini olmuştur. Tecvid bir disiplindir. Tecvid gerek teorik kısmıyla gerek pratik kısmıyla bir sanattır. Ve sanat mutlaka o sanatı icra eden kişiler tarafından icra edilir. Kur'an öğrenenler, Kur'an öğrenmek isteyenler gelişigüzel kişilerden değil, bu işin ehli erbabı olan, sanatkarı olan kişilerden öğrenmek durumundadırlar. Çünkü Rabbimiz tertil diyerek Kur'an-ı Kerim'de bu gerçeğin altını çizmiştir. O halde Kur'an-ı Kerim Allah'ın öğrettiği, Hazreti Peygamber'in talim ettiği, bildirdiği ve uygulamalarını verdiği şekilde okunurken tecvid çerçevesi içinde olacaktır. Tecvid ana hatlarıyla Kur'an lafızlarının teşekkül ettiği harflere dikkatimizi çeker. Malum Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in harfleri yirmi dokuzu asli, beşi fer'i olmak üzere bu harflerden e, teşekkül eder. yirmi dokuz harf. Ve bu harfler insanın boğaz kökünden dudak uçlarına kadar uzanan bölgesinde, yani boğazda, dilde, ağız boşluğunda, dudaklarda ve genizde toplanmış noktalardan, mahreçlerden veya çıkak dediğimiz noktalardan teşekkül eder. Her bir harfin kendine has özel bir adı ve adresi vardır ve çıkışı esnasında yaşadığı bir hal, durum, vasıf vardır. Bunlar harflerin mahreci ve sıfatlarıdır. Kur'an eğitim ve öğretimi harf ile başlar. Yani her bir harf bu adreslerinden, bu mahreçlerinden önce sakin olarak, daha sonra şeddeli haliyle ve daha sonra met harfleriyle okunuşu vesaire e, durumlarda, gelişmelerde harfler telaffuz edilecektir ve daha sonra kelimelere geçilecektir. Kelimelerin ardından namaz içi tesbihat dediğimiz Sübhaneke ile başlayan dualarla bu harfler iyice insan ağzında ilgili mahreç bölgelerinde teşekkül edecektir ve ardından Hazreti Kur'an'ın ilk suresi olan Fatiha ile devam edecek ve nihayet namaz için olmazsa olmaz bir bölüm olan, bir rükün olan kıraat namaz sureleriyle devam edecektir.
Her bir Kur'an öğreticisi, her bir Kur'an talebesi bu eğitim ve öğretimden mutlaka geçmelidir. Zaten harfleri bu yönleriyle halletmiş, öğrenmiş bir öğrenci, bir talebe Kur'an sayfalarında tabiatıyla rahat edecektir. Elbette ki Kur'an eğitim ve öğretiminde farklı mahfellerde, farklı öğrenci gruplarıyla gerek keyfiyet, gerek sayı itibariyle eğitim ve öğretimin farklı metotları olacaktır. Mesela Kur'an kurslarında, mesela İmam Hatip liselerinde, mesela ilahiyat fakültelerinde, mesela yaz Kur'an kurslarında, mesela birebir öğrenciyle beraber veya özel bir öğrenci grubuyla icra edilen bu programlarda tabi, tabiatıyla işin usul ve metotları noktasında farklılık olacaktır. Ama hepsinde ortak nokta harftir. Harf bu yönleriyle, mahreciyle ve sıfatıyla sağlam bir şekilde telaffuz edilecektir. Kitaplarımızda tecvid kuralları anlatıldıktan sonra bazı tecvid kitaplarında, zaman zaman da kıraat kitaplarında bir kayıt vardır. Dikkatimizi çeken huz min efvahil meşayih. Ey okuyucu, ey öğrenci, bu kuralları, bu anlatılanları işin ehli olan ve bu işi güzelce icra eden, güzel ağızdan telaffuz eden hocalardan öğren. Demek ki Kur'an eğitim ve öğretimi sadece bilgi değildir. Sadece bir takım bahisler, bablar değildir. En önemlisi Kur'an eğitim ve öğretimi hoca ile kaim olan, hoca ile yürütülecek ve tabiatıyla başarı kendiliğinden gelecektir.